Videoyu burada durdurayım. Ben kendim kazıp hemen geri geleyim. Size bir saniye ama bana birkaç dakika sonra görüşmek üzere. Evet arkadaşlar, geri geldim. Fazla bir şey yapamadım, kusura bakmayın. Biraz da sizinle birlikte kazıp de kazalım dedim. Videoyu çünkü bitireceğim. İşim olduğundan dolayı videoyu yetiştirmek amacıyla. Şurayı bir şöyle kırmaya devam edelim. Şurayı şöyle devam ettirip en azından altını kapatmak istiyorum. Şunlar bir şuradan bir çıksın. Dediğim gibi alt taraftaki bloklar gidecek, şimdi duruyorlar. Şurayı şöyle bir kapatayım alt kısmını. Şimdilik alt tarafı bilerek şöyle kapatacağım ki düşmeyeyim kırarken. Şurayı da şöyle alalım. Şurayı da aldıktan sonra ben videoyu bitireyim. Bir sonraki şimdiden bitirmeye başlıyorum. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki bölümlerde görüşmek üzere. Bay bay. Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün kaldığımız yerden devam ediyoruz. İlk başta karnımızı doyuralım. En azından <laughs> aç aç devam etmeyelim. Şunu yere atalım. Şöyle yapacağım. İlk başta bir suyu kes. Sonra tekrar koy. İlk başta biraz taş üretmek istiyorum.
Elimizde en azından şeyler olsun. Ayrıyetten şu challenge bölümlerinde lavla alakalı bir şey vardı. Onlara da bakarız birazdan. Şu şey gelse gider hemen bakardık da bazen geç geliyor herhalde. Şu envanteri bir boşaltmak istiyorum. Şunu alıp. Ben bir videoyu durdurayım, birazdan tekrardan başlatayım. Biraz kazdıktan sonra. Evet, geri geldim arkadaşlar. Ben dediğim gibi biraz önce kazdıp biraz öyle geldim. Şu lavı yanmamak için tekrardan alıyorum. Şeyden önce şu lav diyorum. Taş jeneratörü tekrar yapacağım ama ondan önce şey yapmak istiyorum. Biraz alt tarafı keşfetmek istiyorum. Şundan yapmayacağım. Bir tane bunu yapacağım. Bir bunu. Bir tane bundan yapacağım. Bir tane de kılıç yapacağım. Bir de şöyle yapıp en azından <clears throat> sandığın boyunu arttıralım. Şuradan aşağı doğru inelim bir. Alt tarafı biraz merak ettim neler var diye. Kil bulduk. İyi en azından. Sınır neredeymiş onu da öğrenmiş olduk. Keşke meşaleyi alıp da gelseydim. Daha iyi olurdu. Alıp gelelim hemen. En azından önümüzü görürüz.
Şurayı da kazalım. Alabildiklerimizi alacağım. Sınır daha aşağısı yok değil mi? Evet, yok. Emin olmak istedim ama bir tane de feda ettik meşaleye. Şey için yukarı tamamını kırıp en azından düz bir zeminde yapmak istiyorum. Bir de yukarıdaki topraklar sınırlı olduğu için kendi istediğimize göre tasarlayalım toprakların dizaynını diyeyim. Hani çiftliktir vesairedir. Çiftlik demişim ya. Anladınız siz ya herhalde. Şurayı şöyle düzleyeyim. Şunu da alayım. Şunu da şöyle koyayım. Keşke bir yatağımız olsaydı da sabah yapabilseydik en azından diye düşünüyorum. Şurayı da kıralım. Da ne kadar geniş acı bir dağ var, çok vardır. Ben şurayı beraber düzleyelim neyse. En azından siz de görmüş oluyorsunuz nasıl bir yer olduğunu. Taşı bulabiliriz ama şeyi bulamayız. Toprağı biraz yine satılıyor şeyde ama olsun. Şunu şuradan kırmaya başlayalım. <clears throat> Geri geldim. Videoyu durdurmak zorunda kaldım biraz önce. Kusura bakmayın.
Şurayı da şey yapalım. Alalım. Şeyin buton niye gelmedi oradaki? Acaba onu düşünüyorum ben. Sonra bakarız, sıkıntı değil de yine de gelseydi iyiydi. Kırıldı. Şuraya da bir ışık atalım. Şunları geri koy, buraya koyalım. Kullanım az taş var mı diye baktım. Bir tane şuradan alayım. Pardon, 3 tane. Hatta <clears throat> yapmışken 2 tane yapalım. Şunları da biraz kıralım. Toprakları en son kıracağım. Şu aşağıyı buraya göre ayar, şeye göre buraya göre aşağıyla şurayla şuranın seviyesine eşitledikten sonra yukarıdan kazmaya başlayacağım. Daha rahat olur. En azından. Bunları kıralım, öyle devam edelim diyecektim de kırıldı. Şunu şöyle koyup kürek yapıp gelelim. Bir daha şey yapacağız. Şöyle yapacağız.
Şu aşağı izlemin tek bir bloktan yapacağım zaten de. Şimdi şey yapıyorum. Uğraşmıyorum. Bir blok alıp gelelim. Taş alıp gelelim doğrusu. İnşallah bu küreğin canı yeter. De bir daha çirkin yapmayız. Şunları alalım. Ben biraz düzleyip öyle geleyim arkadaşlar. Size daha izletmeyeyim boşuna. Evet arkadaşlar, geri geldim. Gördüğünüz kadarıyla şu kadar bir şey kazdım ve geri geldim. Şurayı bir üstümüzü boşaltalım. Bir şu 19 tane taş alıp şimdiki şöyle koyacağım. Lav en azından şurayı da sağlar. Şuradan çıkalım. Taş yetmedi. Şöyle sınırsız suyumuzu da yapalım. Yedek 2 tane daha alalım. Şurayı da geri kapatabiliriz.
En azından şu yukarıdaki boş duran suydan da kurtulmuş olduk. Taşları geri alayım. Diğer adaları bu bölümde değil de bir sonraki bölümlerde gidelim. Daha iyi olur. En azından kendimizi biraz toparlamış oluruz diye düşünüyorum. İki tane daha kazma yedek yapmak istiyorum. Hatta 3 tane yapalım. Şunları şöyle koyalım. Şu alt tarafı ayarlayıp mı tamamını gelsem diye düşünüyorum. Acaba çünkü düzleyip yukarıya kısmı tamamını düzlesek mi diye bir düşüncem var. Aslında öyle yapalım, daha iyi olur.